Konuşabilir miyiz?
Konuşalım. Ağladın mı sen?
Biraz. Sen?
Biraz. Ne oldu, babamla mı kavga ettiniz?
Ona kavga etmek denmez. Ama benim bir şeyleri anlamamı sağladı. Galiba en iyisi benim bu evden gitmem.
Boşanmaya neden trend topik yani?
Değil. Boşanmak aklımın ucundan bile geçmedi. Ama artık benim gücüm kalmadı. Baban beni affedemiyor. Beni görmüyor, duymuyor. Sanki bana inat yapıyor yani çünkü olacak şey değil.
Ne dememi bekliyorsun buna?
Bir şey deme. Mira, gel gidelim bu akşam bu evden. Anne kız birlikte gidelim.
Anne kafayı mı yedin sen? Dedem bu akşam gidiyor, farkında mısın? Başka zaman mı bulamadım babamı terk edecek?
Gitmiyor. Baban imzalamadı.
Halam imzaladı ama.
Aa. Ben demiştim Suavi Alkanlı vazgeçmez demiştim ama baban beni yine dinlemedi.
O yüzden gelemem seninle. Çünkü babamı böyle bir günde yalnız bırakamam.
Peki. Sen nasıl istersen.
Tamam, her şeyi aldık sanırım. Hazırız.
Dede.
Hoş geldin.
Hazırlıklar tamam galiba.
Öyle. Ha, ben sana bir şey verecektim. Şu çekmeceyi aç bakalım.
Aa! Nereden çıktı bu? En sevdiğim çocukluk tokamdı. Kaybetmiştim.
Ne ağlamıştın ama. Ortalığı yıktıydın o toka için.
<laughs> Ya kurbağa gibi olmuştum ağlamaktan.
Sen nereden buldun bunu?
Ha, bu o değil. Sen artık o kadar ağlayınca ben allem ettim kallem ettim. Aynısından buldum bir tane işte.
Vermedin ama.
Veremedim. Vazgeçtim son anda. Seni şımartacağım gibi geldi. Böyle ağlayınca her istediği yapılacak sanan çocuklardan olursun diye. Aptallıkmış tabii. Sonra anladım. Torununu sevindirmek dururken saçma sapan bir yığın kural.
Olsun. Olsun. Şimdi sevindirdin.
Hı. Gider ayak.
Annem de gidiyor biliyor musun? Terk ediyor babamı. Yine.
Sen
Ben buradayım. Yani annem çok ısrar etti onunla gitmem için ama... böyle bir durumda babamı nasıl yalnız bırakayım?
bence annenle git.
Babam?
Baban çok öfkeli bana. Ben bu akşam eve geleceğini zannetmiyorum. Beni yolcu etmek istemeyecektir. Sen yarın ararsın babanı ama bu akşam bari annenin yanında ol. Sana ihtiyacı var.